Kapoş.
Ne Oğuzhan?
Kapoş.
Karpuz tamam. Hadi geç bakayım.
Dedi.
Dedi burada yok. Öbür dolapta. Öbür dolapta dedi, burada değil.
Kola.
Kola olmaz, sana yasak.
Alacağım.
Olmaz o. Olmaz. O yasak. Allah ciddi ciddi.
Koyacağım.
Koyacağım diyor. Tamam. Getir bakayım. Koy bakayım. Tamam.
Kola.
Kola da alacakmış.
Kola.
Oh no! O olmaz. Olmaz. Üstüne düşer bak. Uh.
Baba.
Olmaz. Hadi cips al kendine. Cips al cips.
Boş.
Bakayım bakayım neymiş bakayım. Bu ne? Bu ölmüş. Buna bakayım.
Katana.
Hasan'a da alacağım diyor. Tamam, Hasan'a da al bir tane. Bir